Evde hasta bakım, ambulansla hasta nakil ve ev temizliği hizmetleri alımı işi. İhalemize hoş geldiniz. Teklif veren istekli sayısı iki. İlk sırada teklif veren istekli G S M Medya Sosyal Sağlık Hizmetler Organizasyon Limited Şirketi. Teklif bedeli seksen beş milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin altı yüz elli bir Türk Lirası yirmi beş kuruş. seksen beş milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin altı yüz elli bir Türk Lirası yirmi beş kuruş. Teminat tutarı iki milyon altı yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi otuz bir on iki iki bin yirmi beş. Yeterlik bilgileri tablosunda ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgileri, iş deneyimini gösteren belgeler, sicil, izin, ruhsat ve faaliyet belgeleri beyan edilmiştir. İkinci sırada teklif veren istekli Avrasya İnovasyon Yönetim, Sağlık ve Sosyal Hizmetler Limited Şirketi. Teklif bedeli seksen bir milyon sekiz yüz doksan yedi bin yedi yüz elli altı Türk Lirası elli kuruş. seksen bir milyon sekiz yüz doksan yedi bin yedi yüz elli altı Türk Lirası elli kuruş.
Teminat tutarı iki milyon dört yüz doksan beş bin Türk Lirası, geçerlilik tarihi otuz bir on iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgileri, iş deneyimini gösteren belgeler beyan edilmiştir. İhalemize katıldığınız için teşekkür ederiz. İhalemiz ikinci oturumla devam edecektir.